Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafete geçtiği zaman, "Ey nâs! Ben haktan, adaletten ayrılırsam ne yaparsınız?" diye sormuştu. Ahâliden biri, "Ya Ömer! Sen eğrilir, haktan inhirâf edersen seni kılıcımızla doğrulturuz" cevabını verince Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Elhamdülillâh! Eğrilirsem beni kılıçlarıyla doğrultacak arkadaşlarım varmış" diyerek şükretti ve sevindi. Yine Hazreti Ömer bilindiği üzere hilafeti esnasında maddi sıkıntı içindeydi. Zor geçiniyordu. Halbuki hazine ganimetlerle dolmuş durumdaydı. Ashabtan bazı ileri gelenler Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa radıyallahu anhaya babasının hazineden geçinecek kadar bir tahsisat almasını teklif etmesini telkin ettiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi olan Hazreti Hafsa da babasına bu teklifi yapınca Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh kızına, "Kızım, sen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesiydin. Bana söyler misin? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemede içmede hali nasıldı?" diye sordu. Kıyafet miktarıydı cevabını alınca Hazreti Ömer radıyallahu anh sözüne devam etti. İki arkadaşım Hazreti Peygamber, Hz Ebubekir ve ben, üçümüzün hali aynı yolda giden üç yolcuya benzer. Biri Hazreti Peygamber makamına vardı. Diğeri Hz Ebubekir aynı yolda giderek birinciye erişti. Üçüncüsü ben de arkalarından onlara ulaşmak isterim. Fazla yüklü gidersem onlara erişemem buyurdu. O fetihlerin çokluğuna, hazinenin zenginliğine bakmayıp yaşadığı müddetçe kıyafet miktarından fazla hiçbir şeyi kabul etmemişti ve hiçbir zaman dünya servetine tenezzül etmedi. Vefat ederken de borçluydu.